Üniversitelerin sayfalarına girdiğinizde veya YÖKAtlas üzerinden üniversiteler kısmına baktığınızda gördüğünüz profil içerisinde fark edeceksiniz ki fakülteler kısmı var. Bu fakülteler kısmından tercih edeceğiniz fakülteleri açarak içinde bulunan bölümleri detaylı bir şekilde incelemenizi istiyorum. Neden? Çünkü şu anda hiç aklında olmayan mesleklere de rastlayabilirsin. Bazı üniversitelerin bazı fakültelerine yeni eklenmiş bölümler de mevcut. O yüzden bu incelemeyi yaparken bu kısma dikkat etmenizi tavsiye ediyorum öğrencilerim. Onun dışında vakıf üniversitesi ve devlet üniversitelerinin size sunduğu imkanlar farklı olabiliyor. Bunları da yine fakülte ve bölüm bazında ve üniversite bazında tek tek bakmanız gerekiyor. Size burada bütün üniversiteleri tek tek anlatacak vaktimiz maalesef yok. Çok isterdim bunu yapmayı. Belki ilerleyen senelerde yavaş yavaş bunları çekerek kanalıma yüklerim. Ama bugün bu videoda şundan bahsedeceğim. En azından bunları nasıl araştırabilirsiniz, nasıl bakabilirsiniz noktasını öğrenirseniz zaten elinizin altında internet var. Eminim ki hepiniz ulaşacaksınızdır bu bilgilere.